Oyunun adı Deve Cüce ve Tekerleme Oyunu. Ee, tabii biz Deve Cüce'yi biraz online'a uyarladık. Üç tane rakamımız var. Ee, ikinin, sadece ikinin katlarında gece oluyoruz, gözlerimizi kapatıyoruz. Sadece üçün katlarında oturuyoruz, cüce oluyoruz. Sadece beşin katlarında da ellerimizi kaldırıyoruz. Eğer ben on dersem bu hem beşin hem ikinin katı olduğu için en son konumumuzu bozmuyoruz ve orada dona kalıyoruz. Herhangi bir hareket yapmıyoruz. Ve yanan kişiler, yani yanlış yapan kişilere de Sevilay tekerlemeler yolluyor. O tekerlemeleri söylemeye çalışıyorlar. Başlayalım mı? Hazır mıyız?
Başlayalım.
Başlayalım.
Ben gözlemci olarak oturacağım.
Heyecanlı.
Onu da belirteyim. iki, üç, beş, iki, sekiz. <laughs> Evet, Mehri ve Belgin <laughs> birer tekerlemeyi hak ettiler.
Bir tekerleme olsun mu? Chatten atıyorum.
Süper. Çok güzel burada.
Buyurun. Önce kim söylerse başlasın.
Uykucu ülkü, ucu tüllü üç örtüyü ütüyle ütüleyip de mi üstüne örtünmeli, üç örtünün üçünü tülleyip ütüleyip de mi üstüne örtünmeli?
Oo, çok iyi.
İkisi de olmasın.
Mehri.
Söyleyince yetiyor mu tekerlemeyi yananlardan?
<laughs> Mehri.
Mehri.
Ee, uykucu ülkü, ucu tüllü üç örtüyü ütüyle ütüleyip de üstüne örtmeli. Üç örtünün ucunu ütüleyip, tülleyip ütüleyip de mi üstüne örtmeli?
Güzel. Devam edelim. sekiz, on iki. <laughs> Tuna ve Mehri gene yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu sefer yeni bir tekerlemeyle karşınızdayız.
Ya,
Ben bir yandan tabii tekerleme buradan alıyorum. Yolladım.
Acımasızsınız Sevilay Hocam. Kim okuyor, ben mi?
Evet.
Kim başlamak ister?
Buyurun Tuna Hocam.
Titiz, temiz, tendürüst dadım, tadını tattığı tere demetini dide dide dağıttı da hiddetinden hem dut dalında takılı duran dırıltı düdüğünü öttürdü, hem de didine didine dedim dedi, dedim, Dedi, dedi, durdu. Harika.
Bravo.
Hiçbir şey anlamadım.
Evet. Biraz daha hızlı okumak lazım ama tekerlemede, değil mi Sevilay?
Ay, ay, evet, tekerlemeleri biraz daha hızlı okumak lazım, doğru.
Evet.
Titiz temiz tendür tadım, tadını tattığı tere didimi, demetini didi dide dide dağıttı da hiddetinden hem dut dalında takılı duran dıttı düdüğünü öttürdü hem de didine didine dedim dedi, dedim dedi de dedi.
Oo.
Teşekkür ediyorum.
Yalnız Mehri Hocam yetenekli tekerleme konusunda, onu keşfettim.
Evet Mehri Hocam.
Evet.
Bilerek yanıyor bence. <laughs>
Oyunumuz bu kadar. Yorum yapmak isterseniz yorumlarınızı alabilirim.
Çok eğlenceli.
Eğlenceli. Teşekkür ederiz.
Korkuyorum çünkü tekerleme bileceğim.
Bence çok güzeldi.
E, mesela bunu şeyde oynatabiliriz. E, benim hemen aklıma geldi. Bir e, zamirlerde bir hareket yaptırabilirim, sıfatlarda bir hareket yaptırabilirim, zarflarda bir hareket yaptırabilirim ve sonra böyle bir tekerleme çok güzel olur. Ya da bir matematik işlemi yaptırabilirim ben de bir Türkçe öğretmeni olarak.
Evet, ters köşe. Başka? Teşekkür ediyorum o zaman ben de katılımlarınız için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok güzeldi.
Evet.
Teşekkürler.
Sağ ol Gözdeciğim.
Çok güzeldi.